Herkese merhaba. Hadi gelin birlikte Temu'dan aldığım kıyafetlere bakalım. Açılışı pijamayla yaptım. Şöyle altı olan, şöyle de bir üstü olan uzun kollu, incecik efil efil bir pijama. Uzun, tatlı, krem rengi yazlık bir elbise. Uzun, yanları yırtmaçlı, kenarları bağlamalı, ip askılı bir elbise. Hem omuzlardan hem bel kısmından bağlamalı. Kumaşı saten gibi tatlı bir yazlık elbise. Bunu da çok severek aldım. Yine bağlamalı. Şöyle çok tatlı bir üst aldım. Bu aşırı tatlı. Arkası tamamıyla ip askılı. Uzun, geniş, yaprak desenli, tatlı bembeyaz bir elbise. Beyaz elbise. Bu ara beyazlardan gidiyorum. Şöyle hem bileklerinde hem ceplerinde hem de yaka kısımlarında boncuk detaylı çok tatlı bir elbise. Çok tatlı bir tulum aldım ama bunu denemeye cesaret edemedim. Şöyle uzun sipsiyah. Mankenler de çok güzel duruyordu. Denersem inşallah bende de öyle durur. Ve sırada iki tane takım var. Bir tanesi kışlık artık. Pembe bir elbise. Ve bu takım olarak devamında bununla gelen şöyle çok tatlı bir kazak. İkinci takımımız da şöyle bir etek. Ve şöyle uzun kollu bir üst. En son artık herkeste gördüğüm, bu ne ya zaten bizim çocukluğumuzda da vardı bundan dediğim ama dayanamayıp da aldığım şöyle çıt çıtlı bir atlet. Herkes korse etkisi olduğunu söylüyor ama göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımda görüşmek üzere.